Hepinize merhabalar çocuklar. Bugün dördüncü sınıf matematik dersinin birinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Yazılıya bomba gibi hazırız. Hemen birinci soruyla başlayalım. Yanda verilen sayının okunuşu yedi yüz altmış bin yüz üç, yani altı basamaklı bir sayıymış. Ve buna göre işaretleri yerine hangi sayılar yazılmalıdır onu soruyor. Okunuşuna tekrar bakalım. yedi yüz altmış bin. yedi yüz altmış bin dediğine göre örneğin yedi yüz altmış bir bin deseydi bir yazardım. yedi yüz altmış iki bin deseydi iki. yedi yüz altmış bin dediğine göre buraya gelecek rakamımız sıfırdır. Ve devamı yüz üç. yedi yüz altmış bin yüz üç ise sayımız, kare işaretinin yerine de bir rakamı gelmelidir. Şimdi ikinci soruya bakalım. Binler bölü iki yüz otuz beş, birler bölü otuz beş olan sayı hangisidir demiş. Birler bölü ve binler bölü. Bölüklerimiz kaç basamaktan oluşuyordu? üç basamaktan. O zaman binler bölü ve birler bölü varsa sayımız altı basamaklıdır. Binler bölüğünü iki yüz otuz beş olarak bize vermiş. Birler bölüğü kaç? otuz beş. altı basamaklı olduğu için sıfır yazıyorum buraya. otuz beşi de bu şekilde yazıyorum. Sayımızı okuyalım. iki yüz otuz beş bin otuz beş sayısı. Üçüncü soruya bakalım. yirmi bin altı yüz on sayısının altı rakamının basamak değerini soruyor. Basamak değerlerini nasıl biliyorduk? Birler basamağını bir ile çarpıyorum. sıfır olduğu için sıfır. Onlar basamağındaki sayımı on ile çarpıyordum. on. Bize sorduğu buradaki altı rakamı yüzler basamağında olduğu için altı çarpı yüz, altı yüz. Sorumuzun cevabı altı rakamının basamak değeri altı yüzdür. Diğerlerine de bakalım isterseniz. sıfır olduğu için zaten basamak değerimiz de sıfır. Buraya bakalım. on binler basamağı olduğu için iki çarpı on bin, yirmi bin. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayın deniyor. Bir sayıyı en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağındaki sayıya bakıyordum. Birler basamağındaki sayı beşten, beş ve beşten büyükse bir sonraki onluğa beşten küçükse bulunduğu onluğa yuvarlıyorum. Sayımız birler basamağındaki sayımız yedi olduğu için en yakın onluğa bir sonraki onluğu seksen olarak yuvarlıyorum. Birler basamağındaki sayı dört, otuz dördü otuz olarak en yakın onluğa yuvarlarım. seksen beş, beş ve beşten fazla olursa birler basamağındaki sayı bir sonraki onluğaydı doksan. yüz yetmiş üç sayısını en yakın onluğa nasıl yuvarlarım? yüz yetmiş. dört yüz doksan yedi sayısı birler basamağındaki sayı büyük olduğu için beşten beş yüz. altı bin dört yüz elli dokuz sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım. Yine birler basamağına bakıyorum. altı bin dört yüz altmış. üç bin dört yüz otuz iki sayısı üç bin dört yüz otuz. Beşinci soruda aşağıdaki sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. Bu sefer sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. yüz elli sekiz sayısı. En yakın yüzlüğe yuvarlarken de son iki basamağa bakıyorum. Son iki basamak elliden büyükse, bir sonraki yüzlüğe elliden küçükse bulunduğu yüzlüğe yuvarlıyoruz. yüz elli sekiz sayısını iki yüze yuvarlanır. beş yüz yirmi üç sayısı, yirmi üç sayısı elliden küçüktür. beş yüz. üç bin beş yüz on sekiz sayısına bakıyorum. on sekiz sayısı yine elliden küçüktür. üç bin beş yüz en yakın yüzlüğe yuvarlanmış şekillerini buluyoruz. yedi bin üç yüz altmış dört sayısı yedi bin dört yüz. kırk üç bin altı yüz on ikiye bakalım. kırk üç bin altı yüz. doksan yedi bin dokuz yüz seksen üç sayısına bakalım. seksen üç sayısına elliden büyük olduğu için doksan sekiz bin. Şimdi de altıncı soruya bakalım. Bir örüntü sorusu, sorusu on bir, on altı, yirmi bir, kare işareti otuz bir, otuz altı, üçgen işareti şeklinde devam ediyor. Örüntü sorularına bakarken buradaki artış ya da azalış miktarlarına dikkat ediyorduk. Ve bu iki sayının çarpımı bizden istenmiş. Şimdi bakalım on bir, on altı, yirmi bir sayılar arasında nasıl bir bağlantı var? beş artmış, on bire beş eklemiş, on altı, on altıya beş eklenmiş, yirmi bir. O zaman yirmi bire beş ekliyorum. Kareye gelecek olan sayıyı buluyorum. yirmi altı.
Ve beş eklenerek aynı şekilde devam edilmiş. O zaman otuz altıya beş ekliyorum. Üçgen sayısını buluyorum. kırk bir. Evet. Kareye gelecek sayı yirmi altı. Üçgen şekline gelecek sayıyı kırk bir olarak buluyorum. Ve ikisinin çarpımı istendiği için çarpıyorum. altı kere bir altı. iki kere bir iki. Ve bir basamak sola geliyorum. dört kere altı yirmi dört. Elde var iki. iki kere dört sekiz. iki ile topluyorum on. Topluyorum sayıyı ve bin altmış altı olarak sonucu buluyorum. Şimdi yedinci soruya bakalım. yedinci soruda ise boşluklara gelmesi gereken sayıları bulacağız. Toplama ve çıkarma işlemimiz var. Önce toplama işlemiyle başlayalım. sıfırla hangi sayıyı toplarsam sekiz eder? sekiz ile topluyorum. sekiz. yedi ile hangi sayıyı toplarsam iki etmeyeceğine göre demek ki on iki olabilir. O zaman beş ile toplarım. yedi ile beşi on iki. Elde var bir. ikiye biri ekleyelim. üç. üç ile hangi sayıyı toplarsam sekiz olur? beş. Bu şekilde şekillere gelmesi gereken sayıları buluyoruz. Burada da çıkarma işlemine bakalım. Çıkarma işleminde ikiden hangi sayıyı çıkarırsam dokuz kalır. Demek ki buradan bir onluk alınmış. on ikiden hangi sayıyı çıkarırsam dokuz kalır? Tabii ki üç. Buraya üç. Ve burada sıfır kaldı. Yine bir onluk alıyorum. ondan bir çıkardım dokuz. Burada sekiz kalmıştı. Bir onluk aldık çünkü. sekizden kaçı çıkarırsam altı kalır? iki. Ve bu şekilde kare yerine iki, üçgen yerine de üç geldiğini görebiliyoruz. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin ediniz. yedi yüz altmış sekiz sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlıyorum. sekiz yüz eksi yüz doksan dört sayısının en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali iki yüz. Sonuç altı yüz. Evet, şimdi de dokuzuncu soruya bakalım. otuz altıdan dokuz çıkarıyoruz ama bunu tabii ki yandaki işlemi zihinden, yani kolay yoldan yapmamız isteniyor. Zihinden dokuz sayısını çıkarırken nasıl yaparız? Kolay yoldan yaparken önce otuz altıdan on çıkartırız. Hemen otuz altıdan on çıkarırız. yirmi altı ve Sayıya bir ekleriz. yirmi yedi. Neden? Çünkü on çıkartıyorum. dokuza bir ekleyerek çıkardığım için fazla çıkarıyorum sayıyı. bir ekleyerek de işlemimi doğru bir şekilde bulmuş oluyorum. onuncu soruya bakalım. onuncu soru bir problem. Annesinin yaşı Elif'in yaşının dört katından üç fazladır annesinin yaşı. Elif dokuz yaşında olduğuna göre annesi kaç yaşındadır? Elif'in yaşını bize zaten vermiş. Annesinin yaşını soruyor. Annesinin yaşı neydi? Elif'in yaşı dokuzdu. Elif'in yaşının dört katından üç fazla. dört katı demek sayıyı dörtte çarpmak demek. dört kere dokuz otuz altı. dört katını buldum. dört katından üç fazlaysa otuz altı ile üçü toplarsam otuz dokuz. Annesinin yaşını otuz dokuz olarak buluruz. Evet arkadaşlar, şimdi de bir problem daha çözelim isterseniz. Bir kütüphanede iki bin dört yüz altmış kitap vardır. Her rafta ise on iki kitap bulunduğuna göre kütüphanede kaç raf vardır? Her rafta on iki kitap var. Toplam kitabımız iki bin dört yüz altmış. Her rafta on iki tane varsa kaç raf olduğunu bulmamız için sayıyı on ikiye bölmemiz gerekiyor. Hadi bölelim. yirmi dörtte on iki, iki kere yirmi dört, altıda on iki, sıfır kere, sıfır aşağı indiriyorum. altmışta on iki, beş keredir. iki kere beş, on, bir elde beş kere bir, beş, altı. Yani iki yüz beş tane raf olduğunu bu şekilde bulabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde konunun genel bir tekrarını soru çözümü yaparak incelemiş olduk. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Diğer konu anlatımlarımıza ulaşmak için abone olup zil tuşlarını açmayı unutmayın. Hoşça kalın.